Kemer saatlik. Çek beni de çek kaltak.
Evde anneme izleteceğim.
Yusuf camı aç iyisin. Düşerse telefon görsün ama.
Vay! Eminim. Ne güzel kar yağıyor bak.
Abi kamera yakalayacak. Aa kar yağıyor. Sanki köpük atıyorlar.
Tavanı da çekelim lan.
Ama ama yukarıda garip işler var.
Ha salağın teki.
Beni çekti ay.
Ama dur. Dur Ceren'e zoomlayacağım.
Zoomlasan ne fayda? Ceren.
Yine bit yine.
Ceren zıkkımlanırken.
Bak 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 nasıl gömüyorlar şuna bak. Sanki bir şey yapıyorlar.
Ne var lan orada?
Harbi. <laughs> Sanki bir şey yapıyorlar lan, izleteceğim size bunu.
Ha.
Bu yeni arkadaş.
Dişe zoom yap.
Dur, bu yeni arkadaş. Oldu, güzel oldu.
Bak dişe zoom yap.
Oraya geç, orada bir şey yok. <laughs> Ananı sik.